Herkese iyi çalışmalar dostlarım. Bu dersimizde ise sizlerle beraber kendi modülümüzü yazacağız. Önceki derslerimiz zaten burada gözükmekte. Şu an yeni bir klasör oluşturuyoruz. Burada klasörümüzün ismi kendi modülüm olsun. Kendi modülüm nokta py adında yeni bir klasör oluşturdum. Şimdi arkadaşlar biz Python'da hazır kütüphaneleri ve hazır modülleri kullanabiliyorduk. Şimdi kendi modülümüzü nasıl yazarız onu öğreneceğiz. Öncelikle her modülde hatırlarsanız ilk olarak ne yapıyorduk? Help diyorduk ve modülün ismini verdiğimizde bana bir doküman geliyordu. Yani bu modülle ilgili tüm açıklamalar ve tüm kullanım talimatları geliyordu. Bu yüzden biz de kendi modülümüzde üç tırnak diyerek ilk kendi açıklama kısmımızı buraya yazacağız. üç tırnak açıyorum ve üç tırnakla kapatıyorum. Bu bir yorum satırıydı hatırlarsanız. Burada modül hakkında açıklamalar diyelim ve üç nokta koyalım. Bunların içini kendi modülünüze göre doldurabilirsiniz. Şu an biz sadece kısa bir açıklama bıraktık. Bundan sonra bir de print ile şöyle bir mesaj verelim. Modül eklendi. Neden böyle bir mesaj verdik arkadaşlar? Biraz sonra kendi modülümüzü kullandığımızda modülün eklenip eklenmediğini görmek için print ile böyle bir mesaj verelim. Şimdi kendi modülümüzün içinde oluşturmak istediğimiz şeyleri ekleyebiliriz. Biz değişkenler oluşturabiliriz, sınıflar oluşturabiliriz, fonksiyonlar, metotlar kendi modülümüzün içinde oluşturabiliriz. İlk olarak name adında bir değişken oluşturalım. Name'e umut değerini verelim. Bundan sonra bir de liste türünde bir değişken oluşturalım. Fruits diyelim buna da. Buna da iki tane meyve atalım örneğin. Bu rastgele atıyorum şu an bunları. Bir de dictionary türünde bir bilgi verelim. Buna da şöyle ne diyelim arkadaşlar? People diyelim. Bu da dictionary türünde bir bilgiler tutsun. Örneğin ad tutsun. Adı Sude. Soyad tutsun arkadaşlar bir de. Soyad Altun. Bir de e, son olarak yaş değişkeni tutabilir. Yaş diyelim. İki noktamızı koyalım. Yaşı da on beş olsun. üç tane şu an burada veri tipi var aslında. Normal string, liste ve dictionary türünde. Bundan sonra bir de fonksiyon belirleyebiliriz. Hemen bir fonksiyon oluşturalım. Def diyelim. Fonksiyonun ismi ne olsun? Yaş hesapla. Ve bu fonksiyonun benden bir tane doğum yılı alsın. Peki fonksiyonumun yapacağı işlem ise print ile çok basit. iki bin yirmi üç eksi doğum yılı diyorum.
Bakın, burada da kendi modülümün içinde bir tane yaş hesapla adında bir fonksiyon oluşturdum. Hatta arkadaşlar, her fonksiyonun bir de help tarafı vardı. Yani bu fonksiyonun nasıl kullanıldığına dair bir açıklama vermem gerekiyor. Hemen enter diyelim. Burada da fonksiyon hakkındaki açıklamalar diyerek üç noktayı bırakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, işte bu fonksiyon nasıl çalışıyorsa buraya tek tek yazabilirsiniz. Örneğin bir tane parametre alıyor. Aldığı parametreden şimdiki yılı çıkarıyor ve yaşınızı hesaplıyor gibi daha açıklayıcı açıklamalar buraya bırakabilirsiniz. Ama şu an gerek yok. Yaş hesapla fonksiyonumuzu da oluşturduğumuza göre bir tane de class oluşturalım son olarak. Class diyelim. Class'ımız da person olsun. Ve bu class'ımızın içinde de bir tane fonksiyon oluşturalım. Fonksiyon da selamla. Herhangi bir parametre almasın. Sadece print ile I am person yazsın ve bıraksın arkadaşlar. Şöyle üç noktamızı da koyalım. Bu şekilde modülümüzü tamamlamış oluyoruz. Bakın, modülümde kullanabileceğim bir, iki, üç, dört, beş tane farklı veri tipinde bilgiler var. Şimdi bunu kaydettik. kontrol S diyoruz, kaydediyoruz ve burayı kapatıyoruz. Kendi modülüm burada duruyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi yeni bir klasör oluşturalım. Şuradan mod nokta py diyelim. Bu kaçıncı dersimiz bizim? kırk sekizinci dersimiz. kırk sekiz diyorum. Mod nokta py adında kırk sekizinci dersimi oluşturuyorum. Her zaman yaptığımız gibi ilk işimiz dostlarım import ve modülümüzün ismi. Bakın, modülümü görebiliyorsunuz. Kendi modülüm dedim ve kendi modülümü import ile bu klasörün içine aktarmış oldum. Hemen şöyle kendi modülümde yan sayfada gözüksün. Bundan sonra ilk olarak şöyle result diyelim. Help ve modülümün ismi. Kendi modülümün içine veriyorum. Print ile de bunu ekranda yazdıralım, bakalım ne olacak. Print result. Ben bu kodu çalıştırdığımda bakın kendi modülüm ve modül hakkındaki açıklamalar, her enter'a bastığımda da modülümün içinde ne varsa bunları gösteriyor arkadaşlar. Bakın, modül hakkındaki açıklamaları da buradan alıyor. Hatta istersek result diyelim tekrardan. Help dediğimizde kendi modülümün içinden nokta dediğimde kullanabileceğim her şey var. Bakın, name, people, person, yaş hesapla gibi fonksiyonlar, değişkenler burada gözüküyor. Benim yaş hesapla fonksiyonumun nasıl kullanıldığını öğrenmek istiyorsam da yeniden kendi modülüm nokta yaş hesapla dediğimde ve kodu çalıştırdığımda yaş hesapla işte fonksiyon hakkındaki açıklamalar. Burada da bu açıklamaları görerek bu modülün fonksiyonu nasıl kullanıldığını öğrenebilirsiniz.
Şimdi kendi fonksiyonlarımızdan devam edelim. Örneğin result diyorum. Eşittir kendi modülüm nokta name var bakın arkadaşlar. Kendi modülüm nokta name. Ben bu kodu çalıştırdığımda ekranda ismimin yazması gerekiyor. Fark ettiyseniz bir de modül eklendi diye bir mesaj geliyor. Yani benim bu modülüm sağlıklı bir şekilde eklenmiş. Ben bunların hiçbirini çalıştırmasam ve bu kodu çalıştırsam sadece import dediğim anda modül eklendi mesajı da gelir arkadaşlar. Bu sayede modülümüzün eklendiğini öğrenebiliriz. Bu mesaj da bu yüzdendi. Buradan devam edelim. Result diyelim tekrardan. Kendi modülüm nokta bir de people adında bir listem vardı. Hemen listemizi de görelim. Bakın people listem bu şekilde. Hatta bu people listemi tek tek elemanlarına ulaşabilirim. Örneğin ad değişkeninde ne var? Bakalım ad değişkenine Sude. Veya kontrol C ve V diyelim. Sude'nin yaşı kaç? Bunu öğrenelim. Sude'nin yaşı on beş. Bakın yine bu şekilde ben elemanlarıma ulaşabiliyorum. Hemen devam edelim. Fonksiyonumuzu kullanalım bir de arkadaşlar. Result diyelim. Eşittir. Kendi modülüm nokta yaş hesapla. Yaş hesapla bir fonksiyon olduğu için parantezlerimi açmak zorundayım. Eğer ben parantezlerimi açmazsam ve bu şekilde ekrana yazdırırsam bakalım ne olacak? Bana bir adres gelecek. Çünkü bu bir fonksiyon. Ben fonksiyonumun parantezlerini açarak çalıştırmalıyım ve içine de bir tane doğum yılı vereceğim. Örneğin bin dokuz yüz doksan dokuz. Bu şekilde kodumu çalıştırırsam bana yaşımı verir arkadaşlar. Bakın şu an ben yirmi dört yaşındaymışım. Yaş hesapla fonksiyonumuzu da nasıl çalıştığını öğrenmiş olduk. Result diyorum yeniden. Eşittir kendi modülüm nokta bir de person adında bir class'ımız vardı. Bu class'ın da içinde benim metotlarım vardı. Hemen şöyle person diyelim. Artık result, şunu hatta result demeyelim de arkadaşlar, R diyelim, kafanız karışmasın. Artık R nokta dediğimde benim bakın selamla fonksiyonum kullanılır hale gelmiş oluyor. Yani ben buradaki person sınıfımı R diye bir değişkene atadım ve R'nin üzerinden fonksiyonlarıma ulaşabiliyorum. Print ile şöyle şurayı şurada kısalım arkadaşlar. Şurada kalsın. Burada şöyle print ile de R'yi ekranda yazarsam bakalım I am a person yazması gerekir dostlarım. Bu print'e hatta gerek bile yok. Bunu bu şekilde de çalıştırarak selamla fonksiyonumu çalıştırabiliyorum arkadaşlar. Bu sayede bir modül nasıl tanımlanır ve nasıl kullanılır öğrenmiş oluyoruz. Umarım açıklayıcı ve e, güzel bir ders olmuştur sizler için de. Buradaki yaptığımız her değişkeni nasıl kullandıysak burada da kendi modülümüzün elemanlarına tek tek ulaşabildik. Tek farkı biz kendi modülümüzü yazdık. Örneğin buraya math dediğimde Python'da gömülü bir modülken ben burada kendi modülümü oluşturdum ve kendi modülümü kullandım arkadaşlar. Bu da sizlere kendi modülünüzü oluşturmanız için bir fırsat ve kolaylık sağlayacaktır dostlarım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.